AVAX, Eylül 2020'de kurucu ortaklarından biri Doktor Emin Gün Sirer olan Aave Labs tarafından piyasaya sürüldü. Sirer, Bitcoin ve merkeziyetsiz ağlar üzerine çalışmalar yapan bir bilgisayar uzmanıydı ve Bitcoin ölçeklendirme sorunları ile ilgileniyordu. Diğer kurucu ortaklar Mayfin, Ted Yin ve Kevin Sekniqi ile bir araya gelerek Bitcoin'e göre yüksek işlem hacmine sahip olan ve Visa gibi dev firmalarla rekabet edebilecek Avalanche Consensus üzerinde çalışmaya başladı. Başındaki isim Türk olduğu için Türkiye'de yüksek oranda bilinen AVAX, kime ait dediğimizde belirli bir ülke ismi veremeyiz. Bütün testlerini tamamlayarak 2020 yılında piyasaya sürülen AVAX, eşler arası transfer işlemlerini gerçekleştirmek, işlem ücretlerini ödemek, Avalanche platformunu güvence altına almak ve ağda yeni blok zincirler oluşturmak için ortaya çıktı. AVAX Coin'in en fazla dikkat çeken özelliği bir saniyenin altında işlem doğrulama süresine sahip olmasıdır. İşlem doğrulama hızı Ethereum ve Bitcoin'den çok daha fazla olan AVAX, her türlü varlığın çıkarılmasına veya ticari olarak kullanılmasına izin verir. Akıllı sözleşmelerin yanı sıra yeni nesil teknoloji araçlarını da kullanarak herkesin varlıklarını merkeziyetsiz şekilde kontrol etmesine olanak tanır. Kullanıcılar için ödeme sistemi ve ödül mekanizması görevi de gören AVAX Coin, yorum ve potansiyeli sahip olduğu şu farklılıklar nedeniyle oldukça olumludur. İşlem doğrulama süresi bir saniyenin altında olan ilk akıllı sözleşme platformu olarak bilinir. Hızlı işlem süresine sahip olması herkesin kullanımına uygun varlık ticaretine imkan tanır. Bütün Ethereum araçlarını destekler, erişim engeli bulunmayan ve şeffaf ağı sayesinde herkes dijital varlık oluşturma, geliştirme ve ticaretini yapma olanağına sahip olur. Platform, özel parametre kurallarının geçerli olduğu bölgelere de kolaylıkla adapte olabilir ve kullanıma hazır hale gelir. Bu nedenle düzenlenen yasa ve önerilerle uyumlu haldedir. Platformun yerel token'ı kurum içi ödeme yöntemi olarak kullanılır. Ayrıca bağlantı ve teşvik amaçlı kullanımın yanı sıra ücret toplamada da işlev görür. Kullanıcılar yerel para birimini stake ederek pasif gelir elde edebilir. Açık kaynaklı, hızlı işlem özellikli ve güvenilir olması nedeniyle popülaritesi yüksektir.